Kaçırıyorum, anası vermedi. Kahrımdan öleceğim.
Kahrımdan harbiden öleceğim.
Peçeteyi bir öv biliyorsun. Erhan. Erhan ne oldu? Anamlar.
Keyfim olsun diye.
Anamlar.
Şey, bunların içinden cin çıkar mı? Ha? Üçünden birini içiyormuşsun. Bir şeyler oluyormuş. Ama işte zemzem suyu iç desek bu kadar imanlı içmezler. Kepaze olduk arkadaşlar. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. üç dört günlüğüne ailecek İzmir'e gideceğiz. Biliyorsunuz ki nişanlım İzmir'de yaşıyor ve ben İzmir'e gelin gideceğim. O yüzden e, evime bakmaya ve yaşadığım şehri görmeye gideceğiz.
Borusan Otomobil Bayisi gökdelenin altı.
Emrah ses yapma, vlog çekiyorum. Evet, Ankara'dayız. Ankara'dan çıkıyoruz. Bakalım. Uzun bir süre Ankara'da gittik, hala çıkamadık. Şu an mola verdik. Abim kahve almaya çalışıyor ama nakiti yokmuş. O yüzden kahve de alamıyor. Şimdi nakit dileniyor bizden. Yazık. Allah kimseyi parasız bırakmasın. Gerizekalı. İzmir'de ikinci günden hepinize merhaba. Dün video çekememiştim. Şimdi görümcemi işe bırakıp gezeceğiz.
Herkes gezerken ben çalışıyorum.
Evet, biz gezeceğiz. Onu da işe bırakıyoruz çalışsın diye. Evi o geçindiriyor. Şimdi görümcemi iş yerine bıraktık ve buradan Instagram Reels videosu çektik. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Ee, Bu da nişanlım. Onu da Instagram'dan takip edin. Destek olun.
Vay. Bize şey yapar mıydın sen ya?
Sıkıldım. Abimler hayatlarında ilk defa kasalı motor gördükleri için <laughs> sırayla biniyorlar. Görüyorsunuz.
Turunç çeşidi var burada. Şunu bir yıkasam yiyeceğim mi?
Arkadaşlar bu e, mandalina değilmiş.
Niye?
Ben mandalina zannettim.
Ee, teyzemin oğlu şey, Mehmet.
Limonmuş, turuncu limon.
Konuş.
Ee, umarım salıncağı kırmam. Sonra işte gelin geldi salıncağımızı kırdı falan derler. O yüzden çok fazla sallanmayayım arkadaşlar. Kalkayım buradan usulcana.
Bugün günlerden. Ay.
Bu arada bir bilgi, abim düz yolda yürümeyi bilmiyor. Burası Brüksel lahanası tarlasıymış. Bakın şurada Brükseller var. Brüksel. Şu da Halil.
Instagram'a şikayet edeceğim.
Kimi şikayet edeceksin, beni mi?
Evet.
Evet. Kaçırıyorum, anası vermedi.
<laughs> Efsane kokuyor bu arada. Dizmişler. Ot mu bunlar, sebze falan mı? Bak sonra.
Neresi? Ot değil ya. Ot şey sebze onu ot ya.
Ot mu? Sıralı sıralı çekmişler.
Ot ot. Koş.
Arkadaşlar vlog çekmeyi unutmuşum. <laughs> Neyse biz yedik içtik gözden düştük. Sonra kardeşlerimiz, dostlarımız, ailecek kim varsa burada Bostanlı'ya geldik.
Şunlar. Şu kardeşlerini gösterelim. Şunlar.
Bu arada <laughs> birazcık da yürüsek iyi olur. İşte montumu unutmuşum. Şu kısacık montla geldim. Mal gibi üşüyorum. Böyle utanıyorum. Sanki insanlar beni ünlü zannedecek.
İlayda Hanım nerelerde dolaşıyorsunuz böyle?
Kötü kötü yerlerde <laughs> dolaşıyorum.
Kötü kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar görüyorum.
Burada hep içki içiyorlar. Günah. Sahile dolaşmaya geldik Bostanlı sahiline ve sahilin ışıklarını söndürmüşler.
Buranın
Abimleri kepaze gibi bu karanlık sahile getirdiler ve hala yürütmeye devam ediyor. Böyle rezillik görülmedi. Sıfır. İzmir'e puanım sıfır. Yazık bu çocuklar on iki saat Samsun'dan geldiler İzmir'e gelelim de bir şeyler görelim diye. Sıfır.
Ne yapıyoruz şu an?
İzmir bombası yemeye geldik, çok kötü.
Neredeyiz?
Reklam veremem. <laughs>
Çok kötü diyor bu arada, yemeden çok kötü diyor. Çünkü tatlı sevmiyor.
YouTube'da selam ver istersen, belki kızlar yazar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Samsun arkadaşımızı İzmir bombası yemeye getirdik. Kendisi çok heyecanlı.
Ciddi misin?
Ciddiyim kanka.
Kahrımdan öleceğim.
Kahrımdan harbiden öleceğim.
Peçeteyi bir öv ilk önce. Erhan. Erhan ne oldu?
<laughs> Bomba yerinde patlattı resmen.
<laughs>
Kötü bu ya.
Ekibe bak.
Bu kötü ya.
Lotus mu kötü? Bir tane ısıttırsana. Halil güzel mi? Yorumun ne?
Güzel.
Yemeden önce sallıyordun.
Yani çok da ölüp bitirecek bir şey değil bu arada.
Bence güzel ya. Bayağı iyi. Arkadaşlar e, hava çok sıcak aslında.
Hayır, çok soğuk.
Hava çok sıcak. E, cidden çok sıcak ve İlayda üşüyorum dediği için ceketimi ona verdim.
İki ceket var. İşte hayırlı koca.
Aç, açma önünü öyle her yerde. Biz böyle yerlere girmiyoruz, sadece sokaktan geçiyoruz. İlayda Hanım, İlayda Hanım bir saniye bir röportaj yapabilir miyiz?
<laughs> Yapamayız ya. Gün kaydı artık, daha da fazla bir şey istemiyorum.
Ne oldu? Çok mu yoruldu?
Kedi ağaca tırmanıyorum. Ve yardım çığlığı atıyorum. Salak, aynı benim gibi. Bizler dizmişler İzmir Belediyesi'ni buradan. <laughs> Bostanın ışıkları yanmıyordu.
İkinci gündeyiz. Burada Efes'e geldik. Şurada tiyatro falan varmış. Ee, atalarımız buralarda şarkılar, türküler söylüyormuş. Tabii benim atam değil de bunların atası. Neyse, bunlar hep <laughs> Yunan işte, Yunan kırması bunlar.
Arkadaşlar e, biz Yörüyüz.
<laughs> Yiyoruz.
Yani Yörükler gerçek Türklerdir. Bu arada bunlar artık nereden geldiyse bilemiyorum.
Hayır, biz kök. Benim dedelerim Osmanlı'da askermişler. Bir sürü şehit verdik. As, en Türk, en Türk biziz burada. Böyle yerleri seviyorum. Müzelere gidince böyle resim müzeleri falan oluyor ya, bomboş anasını satayım. Ama böyle bak gerçek tarih tarih yerlere gidince efsane güzel oluyor. Çok eğleniyorum.
Kombin A çek.
Kombinim aslında şöyle. Şöyle. Ama soğuk olduğu için ceket giydim. Ee, böyle idare edeceğiz. Ee, bu arada burada güvenlik geçişleri var. Süleyman'ın asker kartı vardı. Havalı bir şekilde <laughs> havalı bir şekilde çıkardı ve bizi hiç güvenliğe sokmadan e, geçin geçin dediler.
Kartı vardı. <laughs>
Oradaki Süleyman'ın aurası bin beş yüz arttı. Extra point. <laughs>
Şunun şurasında altı ay kaldı, o kartı teslim etmeme kullanalım bari.
Aferin, tamam mı? Cümil cemil cümle bizi izlesin şap şup hep.
Şapşık öpmedim ya.
Burada çoluk çocuk izliyor <laughs> burada. Kim bilir on yaşındaki çocuk açmış burada bir şey izleyeyim, keyfim olsun diye.
Ayıp bir şey mi yaptım? Anamlar, anamlar. Peki.
Bebek mezarları, tabutlar var burada. İşte ölüler, ölülerini burada şey, benim bile yatasım geldi.
Niye lan bunlar harbiden?
Ev Şey, bunların içinden cin çıkar mı? Ha? Bir şey söyleyeyim mi? Ben hep arkeolog olmak istiyordum. Sana anlattım mı bilmiyorum. Hep böyle lahit açmak, tabut açmak çok hoşuma gidiyordu.
Sen çok müzede bir geceyle e, mumya izlemişsin.
Hayır hayır. Hep istiyordum arkeolog olmak, böyle tabut mabut açmak işte. Ama Türkiye şartlarında öyle olmuyor işte. Bir şey söyleyecekmiş Süleyman da şimdi çek dedi.
Evet. Arkadaşlar e, biraz hani ben İzmir'de olduğu için tarihi tanıtmak istedim. Mesela burada bir e, yazı var. E, yani bu antik Yunanca. E, yazıyı çevirecek olursak yakınlaştır. Hani herkes okuyabilsin. Geçti bu dünyanın acısı. Bak burada Kleopatra'nın vardır bir bacısı. Bir şey çeviriyoruz. Ciddi şey yaparsak. Eğer tadına varamazsam siksin beni Roma'nın hacısı. Bunun için bu şeyi ezberledim.
<laughs> Salak.
Bak sana bahsettiğim yerler hep buralar Jessica.
Tavanı çek, tavanı. İşte Mimar Selim kim işte. Burada ne yazıyor?
Kleopatra'nın vardır bir bacısı.
Evet.
Tarihi eserin ortasında ot gösteriyorlar. Arkadaşlar burası açık hava tuvaleti. Burada hacetlerini gideriyorlar. Aa, düşecek. Niye bakmıyorsun? Sen, sen beni tut diye buradasın.
Şu işte normal kiremitten yapılan, bak böyle kanalları görüyor musun?
Mühendis olunca böyle oluyor.
Kiremitten böyle yapılıyor. Bu ne kadar böyle gidiyor.
Boru.
Boru sistemi yapmışlar yani.
Boru
Boru sistemi böyle oluyor. Buradan hamamlara geliyor, tuvaletlere geliyor.
Eski adamlar zekiymiş. Zekiymiş abi.
Çünkü suyun bir yerden bir yere taşınması gerekiyor.
O zamanlar kafa yokmuş ki.
Ve o zaman tek yapılıyorsa kil.
Aslında şey alsalar bir tane.
Kilden yapıyorlar.
Plastik boru. Hiç uğraşmalarına gerek kalmazdı.
Buradan geliyor. Bak şuradan bütün hamam alttan döşemişler. Böyle.
Değil ama.
Kalbimin en
Kız tarih anlatmaktan zehirlendi.
Yapboz gibi geçmeli ki bak bir şey olmuyor.
Bunlar da sanki bir bok anlıyormuş gibi dinliyorlar.
Tiranus heykeliymiş.
İloş.
Şurada duruyor.
İloş.
dokuz buçuk metre ya.
Su da şuradan akıyormuş herhalde.
Ne anladın? Ne anladın?
Bir şey anlamadım. dokuz metreymiş, yarısı kopmuş.
dokuz buçuk.
İşte bunlar kalmış. Ama bayağı büyükmüş, baksana.
Tiranus'un heykeli de yok. Allah bu ne burada? Bak bak bak.
Biz neredeyiz şu an?
İçini görüyor musun?
Buradayız.
Bak main pool yazıyor bak. Havuz varmış işte şöyle bak.
Burası bayağı şatafatlı bir yermiş.
İkinci havuz.
Ah be, bu devirde yaşayacaktım var ya. Mesela kombinle de uyuyor ortam. Ambiyans falan kombinle uyuyor. Yani bu devirde yaşasaydım beyaz elbiselerimle böyle tık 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 gezerdim ama ama böyle de güzel. Kombinimi beğendiniz mi? Link istiyorsanız Instagram'da beni takip edin. Şimdi burası Meryem Ana, buradan burada Meryem Ana varmış. Meryem Ay, konuşamadım.
Başında soğuk varmış.
Şimdi burada üç tane çeşme var. Biri para, biri, biri huzur, biri aşkmış. Ama hangisi hangisi bilinmiyor. Üçünden birini içiyormuşsun. Bir şeyler oluyormuş. Ama işte zemzem suyu iç desek bu kadar imanlı içmezler. Böyle hevesli hevesli lök lök içiyorlar. Size de yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi insanlar sudan içince burada dileklerini bağlıyorlarmış. Burası şey boyunca kağıt dolu, dilek dolu.
Evet hanımefendi, neredeyiz?
Foça'dayız. Çok soğuk. Ceket giydim üstüne, Süleyman'ın montunu giydim. Yani İzmir'de bu kadar soğuksa bu memlekette yaşanılmaz. Şurada da kale var. Kaleyi de gösterirsen. İzmir'in şöyle bir problemi var. İzmir'de gezilecek yerler o kadar birbirine uzak ki bir yerden bir yere e, gidene kadar akşam ediyorsun. Yani Foça'ya gittiysen o gün Foça bitmiştir. Başka bir yere gezmeye gidemiyorsun. Hemen akşam oluyor.
<laughs> Bir daha yapsan onu. Arkadaşlar kıyamet, fırtına.
Kepaze olduk arkadaşlar.
Tamam buldum.
Çay içiyoruz.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Bitki çayı söylemek istedim. Bitki çayın <laughs> altında da bir sürü çaylar vardı. Yeşil çay, nane limon falan yazıyor. Ben de zannettim ki tüm o otları karıştırıp getirecekler. Kadına diyorum ki bitki çayı istiyorum. Kadın diyor ki hangisini istiyorsun? Kepaze olduk. Evet arkadaşlar, İzmir'den dönerken video çekmeyi unutmuşum. Biz yola çıktık. Bayağı uzun bir yolumuz var, on iki saat. Tesiste durduk, çorba falan içtik. Anca kendimize geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.